Herkese merhaba. 2025 TÜBİTAK Matematik Olimpiyatları 1. aşama sınavının soruları açıklanmış arkadaşlar. Ben 32 tane sorunun hepsini çözeceğim tabii ki. Ama soruları dörderli şekilde paylaşacağım. Zaten dörderli şekilde sınıflandırılmış haldeler. Şimdi ilk 4 soruyu çözeceğiz. Ondan önce yorumumu söyleyeyim. Bence 2025'teki sınav 2024'e göre biraz daha zordu denebilir belki. Hani arada gerçekten kolay sorular var ama zaten 2024'te de vardı. Ama bence buranın zor sorularına baktığımızda 2024'ün sorularını biraz daha aşıyor gibi gördüm ben. Siz de kendi yorumlarınızı tabii ki yazabilirsiniz aşağı. Şimdi hemen paylaşalım. Bu videoda görüntüm olmayacak. Çünkü evde çekmiyorum bunu. Siz tabii ki her sorudan önce eğer sınava girmediyseniz de videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki ABC üçgeninin diklik merkezi H ve ağırlık merkezi G olmak üzere işte bazı uzunluklar ve açı vermiş, GH kaçtır diyor. Yani soruyu okumaktansa direkt çizebilirdim tabii ki. Şöyle ABC üçgenimizi çizelim. Yeterince büyük olmasını istiyorum. Bunları daha önce çizmedim, hazırlamadım. Yani tabii ki kendim çözdüm bunları ama şimdi hazırlamadım. Bakın burada diklik merkezi H'tır diyor. Ben diklik merkezini temsilen şöyle dikliklerimi indireyim. Öncelikle bir H'ı gösterelim. Bakın şurası şuraya indi. C'den de dikliğimizi indirirsek zaten bunların kesiştikleri yer diklik merkezi olacak. Değil mi? Şuraya H dedim. Şimdi bana BH'ın 3 kök 2 olduğunu söylemişsin. Yazdım hemen. CH'nin 6 olduğunu söylemişsin. BHC açısında 135 derece olduğunu söylemişsin. Bu zaten bana bayağı bir bilgi veriyor aslında. Yani bunun ortalama ya da kolay seviyede bir geometri sorusu olmasını sağlıyor. Bakın burası 45 derece. Dolayısıyla 45'in gördüğü yerler arkadaşlar burada 3 kök 2'ye 3 kök 2 olacak. Çünkü şurası 90 dereceydi. Hemen diğer tarafa da uygulayalım. Bakın şurası 45 derece. Şurası 90 olduğundan buralar 3'e 3. Şimdi aslında burada bayağı bir şey bulabilirim arkadaşlar. Mesela ben neleri biliyorum? Şuranın da 135 derece olduğunu biliyorum. Mesela şuranın 45 derece olduğunu biliyorum. Peki burada ağırlık merkezini direkt konumlandırmak yerine öncelikle bir kenarları bulalım. Kenarları bulduktan sonra zaten arkadaşlar ağırlık merkezinin nerede olduğunu da bulacağız. Mesela bakın burası 90, burası 45 derece olduğu için ben aynı zamanda şurada buranın da 45 derece olduğunu biliyorum. 45'in gördüğü yer bakın şurası 6 kök 2 uzunluğunda. Demek ki bu 45'in gördüğü yerde 6 kök 2 olacak. Pardon. Ve 90 derecenin gördüğü yer 12 olacak. Yani şurası toplamda 9 uzunluğunda. Yani AB uzunluğunun 12 olduğunu buldum. Bakın böylelikle ağırlık merkezinin nerede olabileceği hakkında da hemen bir tane bilgi alıyoruz. Çünkü ağırlık merkezi zaten kenarortayın geçtiği yer olacaktı. Ben C'den AB'nin kenarortayını indirirsem şu şekilde. Uzunluklar çok güzel olmadı. Yani süper çizmedim arkadaşlar. Toplam 12'yi 6 6 böleceğinden bakın şurası 6 olacak. Geriye kalan kısım da 3 olacak değil mi? 9'u bu şekilde paylaştırdık. Şimdi o zaman ben bir tane daha çizmek istiyorum. Bakın bir de şuraya isim vermediğim için aslında biraz zor oluyor. Hadi şuraya K diyelim geçici olaraktan. AKC üçgenine bakarsak şu anda yine 45 45 90 üçgeni var. Ve 9 9 13 12 üçgeni zaten burası. Bak pardon 9 9 9 kök 2 üçgeni. Buradan B'den kenarortaya indirirsek arkadaşlar 9 kök 2'lik kenara 4,5 kök 2'ye 4,5 kök 2 şeklinde bölecek. Yani şurada 6 kök 2'yi de aslında hemen parçalayabilirim. Bakın böylelikle ağırlık merkezinin yerinde bulmuş olduk.
Şurası 1,5 kök 2. Demek ki bunların kesiştikleri yer şurası da benim aslında artık G noktası olmuş oldu. Şimdi H'ı da biliyorum ben. Yani sorunun benden istediği yeri aslında biliyorum artık arkadaşlar. Soru benden şöyle GH uzunluğunu istiyor. Onu şöyle alalım. Ha. Peki GH'yi nasıl bulacağım? Tabii ki burada analitik geometriye falan girmeyeceğim. GH burada bir üçgenin parçası. Dikkat edin şuraya GHC üçgenine. Bakın GHC üçgeninde arkadaşlar burada C açısının gördüğü yer aslında GH. Şimdi peki orayı da hemen burada kosinüs teoremiyle bulabiliriz mesela. Şuraya da bir isim vermek istiyorum daha rahat gözükmesi açısından. Bakın buraya da M diyelim. Artık burada MKC üçgenine odaklanabilirsiniz. Bakın MKC üçgeni yazalım şuraya. MKC üçgeninde arkadaşlar ben MCK açısının kosinüsünü biliyorum. Çünkü zaten üçgen oluşmuş, bakın 3 var. Burası da komple 9. Yani toplamda MC uzunluğunun ben aslında 3 kök 10 olduğunu biliyorum. MC uzunluğu 3 kök 10. Kök 90 yapmış oldu. G'de zaten ağırlık merkezi olduğu için bakın şurası kök 10'luk kısmı alacak. Şurada GC'nin tamamı da 2 kök 10'luk kısmı alacak değil mi? Dolayısıyla artık burada GHC üçgenini oluşturmuş olduk. Onu da yazalım. Bakın burada GC de ağırlık merkezinden dolayı 2 kök 10 oldu zaten. Ben şu açının da kosinüsünü biliyorum. Yazalım hadi onu da cos MCK eşittir. Arkadaşlar burada komşumuz 9, hipotenüsümüz 3 kök 10. Dolayısıyla 3 bölü kök 10 olmuş oldu. O zaman artık direkt GH'yi bulmaya geçebilirim. Bakın GH'nin karesi eşittir. Direkt kosinüs teoremi uyguluyorum. 6'nın karesi 36, 2 kök 10'un karesi 40. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 2 kök 10 çarpı kosinüsümüz de zaten 3 kök 10'du. 3 bölü kök 10'du. Burada kök 10'lar birbirlerini götürdüler. 2, 6, 12, 24, 72. 76'dan çıkartırsam burası 4 olmuş oldu. Yani GH sonuç olaraktan 2 olmuş oldu. Şimdi cevabı işaretleyeceğim. Şöyle siz almak isteyenler için de ekranı bir küçülteyim. Tabii ki daha güzel çözümleriniz olabilir. Yani ben bunları hemen hemen ilk bakışımdaki çözümlerim bunlar. Belki daha güzel çözümler bulunabilir. Bak tabii ki telefon çalarak videoyu böldü arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bakın 1 küp, 2 küp, n küpe kadar tüm doğal sayıların küplerini toplamış. Bunun 2025'te bölünmesini sağlayan 2025'ten küçük kaç tane n pozitif tam sayısı vardır diye soruyor. Zaten ben bu toplamı ifade eden formülü biliyorum değil mi? 1 küp, 2 küp bu şekilde eğer n küpe kadar topladıysam buranın n çarpı n artı 1 bölü 2'nin karesi olduğunu biliyorum. Şimdi ben buranın 2025'in katı olmasını istiyorum. Aynı zamanda n'lerin de 2025'ten daha küçük pozitif tam sayılar olmalarını istiyorum. Bakın 2025 sayısının bir özelliği var tabii ki değil mi? Her sayının olduğu gibi bunun da bir özelliği var. O da 45'in karesi olması. Ve 45'in karesi olabilmesi için bir şeyin arkadaşlar hem 9'un karesini hem de 5'in karesini içermesi lazım. Burası 5 kare çarpı 9 kare çarpı k olacak. O zaman ben içeriği de buna göre yorumlayacağım. Ben zaten şunu kesinlikle biliyorum. Ya n ya da n artı 1'den kesinlikle arkadaşlar bir tanesi çift sayı olmak zorunda değil mi? Çünkü ardışık pozitif tam sayılar. Dolayısıyla aşağıdaki 2 yok olacak zaten. O konuda bir endişem yok. Yani diyorum ki n ya da n artı 1'den bir tanesi, sadece bir tanesi çift olacak.
Dolayısıyla siz buranın karesini aldığınız zaman yukarıdaki çiftliğin karesi aşağıdaki 4'ü yok edecek. Yani 2 konusunda endişelenmeye gerek yok. 2 konusunda endişelenmiyorum. Bunları bilerekten yazıyorum ki en son SS alanlar neyi neden yaptım anlasınlar. Peki ben n'in ve n artı 1'in arkadaşlar 5 kare ve 9 kareyi içermelerini istiyorum. Daha doğrusu kareler alındığı zaman. Yani bunlardan biri kesinlikle 5'in katı olacak, diğeri 9'un katı olacak. Ya da bir tanesi hem 5'in hem de 9'un katı olacak. Dolayısıyla ihtimalleri hemen yazıyorum. Yani burada birinci ihtimal ne? Bakın n 5'in katı olsun. Ama n artı 1 5'in katı olamaz. Zaten ondan 1 fazla. Hadi n artı 1 dediğim şeyde arkadaşlar burada artık ona 5m artı 1 diyeceğim. Yani n artı 1'i 5m artı 1 şeklinde yazıyorum. Bu da 9'un bir katı olsun. Ne diyelim? 9s olsun. İkinci ihtimale bakıyorum. Bu sefer n'imiz 9'un katı olsun. Ama bu sefer 9m artı 1 eşittir. Yani n artı 1 dediğim şey 5'in katı olmuş olsun. 3. Bunlardan biri 45'in katı olsun. Böylelikle diğeri zaten 45'in katı olmayacak haliyle. Hem 5'in hem de 9'un katı olduğu için 45'in katı olan bir sayı. Diğeri ne 9'un ne de 5'in katı olmuş olacak. Yani burada direkt n 45m diyeceğim. Bitti. Yani burada n artı 1 dediğim şey zaten 45m artı 1 oluyor otomatikman. Dördüncü ihtimalimiz arkadaşlar n hiçbir şey olmayacak. Burada n artı 1'e direkt 45m diyeceğim. Bu arkadaş da dolayısıyla 45m eksi 1 olmuş olacak. Artık soruyu çözebiliriz. Çünkü ben burada arkadaşlar şu Diyafont denklemini çözebilirim. Şimdi bu Diyafont denklemini çözmek çok kolay aslında. Çünkü 9 ve 5'in EBOB'ları 1 olduğu için ben sağlayan m ve s değerlerini bulabilirim normalde. Fakat burada göz kararıyla bile bulunabiliyor değil mi? Yani ben burada 9'un katı olan ve 5'e bölündüğünde 1 kalanını veren en küçük sayının 36 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burada s 4 iken m hangi değer alacak? En küçük 7 değerini alacak. Yani n'in de alabileceği en küçük değer 35 olmuş olacak. Bakın n 35 olduğu zaman n artı 1 de 36 oluyor zaten. Ve 35 çarpı 36'nın karesini aldığınız zaman hem 5'in karesini hem de 9'un karesini içerdiğinden kesinlikle 45'in karesini de içermiş olacak. Şimdi umarım bir iş çıkmayacak şu an başıma, neyse. Şimdi peki ben n'in 2025'ten küçük olduğunu biliyorum. Ve n'in en az 35 değerini alabildiğini biliyorum. Peki bir sonraki m değeri nedir diye sorduğumda arkadaşlar tabii ki 16'yı alacak. Çünkü m 7 iken burayı sağladığına göre ben artık m'e 9 fazlalarını vererekten 9'un katı haline getirebileceğim sol tarafı. Mesela 16 verdiğinizde 81 olacak. 25 verdiğiniz zaman 126 olacak. Yani m'e 16 verdiğinizde mesela n'in bir sonraki değeri de 80 oluyor. Peki m'e en fazla hangi değeri verebilirim diye baktığımda burada arkadaşlar zaten n'in 2025'ten küçük olduğunu biliyorum. Yani 5m'in 405'ten küçük olduğunu biliyorum. Peki buna 9 9 ekleyerek en fazla 396 ekleyebilirim ve 403'e kadar getirebilirim. Bakın sadece 9 9 artacak şekilde şu değerleri alabiliyor burada. Peki buraya geldim.
Arkadaşlar burada da n 9m alacak. 9m artı 1'in 5s olması için m'e en düşük hangi değeri verebilirim? Tabii ki 1 değerini verebilirim. Bakın s'e 2 verdiğinizde m'de 1 değerini alabiliyor. Daha sonra burada siz m'e 5, 5 arttıraraktan artık 5'in katı haline getirebilirsiniz. Mesela 1 verdiğinde 10 oluyor. Burada bir tane daha üzerine 5 ekleyip 6 koyduğunuzda işte 55 oluyor falan şekilde gidecek. Zaten videoyu izleyen çok kişinin buraları anladığını düşündüğüm için çok hızlı hızlı geçiyorum. Bakın m burada 6 alacak, 11 alacak, 5, 5 en son nereye kadar gidiyor diye bakıyorum. Kardeşim n 9m ve 2025'ten küçük. 2025'ten neyse ki 9'un katı. İki tarafı da 9'a böldüğünüz zaman 225 yapıyor. Yani arkadaşlar m 225'e kadar çıkabilir. 5, 5 artacak. Ama 225 değerini alamayacak. Dolayısıyla 220'ye kadar her şey alabilir değil mi? Ama bir saniye bakalım. Burada 5 5 ekleye ekleye gidiyoruz. Onu da göz önünde bulundurursak 221'e kadar gidecek. Ama 226'yı alamayacak tabii ki. Yani şuradaki tüm m değerleri için bir n değeri geliyor. Peki aşağı geldim. Buralar artık daha kolay. Arkadaşlar n 45'in katı olacak zaten. En azından 45 değerini alabilir. Bitti. 2025 alamıyorsun. Ondan bir eksik 1980'e kadar hepsini alabilirsin. Şuradaki değerleri de alacak. Bakın buralara m yazdım ama zaten bu m değerleri adedince n var. Dolayısıyla bir sorun yaşamayacağız. Burada da arkadaşlar n artı 1'lerin 45'in katı olduğunu biliyorum. Yani n burada en azından 44 değerini alabilir. En son 2025 alamıyor ama 2024'ü alabiliyor. Bu kadar. Artık bunların sayısını sayabiliriz. Bakın şurada son terim 403, ilk terim 7. Bunu 9'a böleceğiz. Ortak farkı daha sonra 1 ekleyeceğiz değil mi? Yani 403 eksi 7 bölü 9 396 bölü 9 44. Bir daha ekledim. 45 değer buradan geldi. Şimdi şuradan çok değer gelecek. Çünkü 5'er 5'er artıyor. Farkımız çok küçük. Yani 221 eksi 1 bölü 5 artı 1 yapacağız. Gerçi buradan çok değer gelmedi. Yani 45 değer de buradan gelmiş oldu arkadaşlar. Direkt yukarıdakiyle aynı geldi. Şimdi aşağı geldiğimde 45 1980'e kadar gidiyor. Sen 45'in bir katısın, sen 45'in 44 katısın. Dolayısıyla 44 tane değer de buradan gelmiş oldu. Hemen aşağı baktığımda arkadaşlar. Hadi burada da aynısını yapalım. 2024 eksi 44 bölü 45 artı 1 yapacağım. Buradan da dolayısıyla 45 değer gelmiş olacak. Yani bunların hepsini topladığınız zaman da cevabın 179 olduğunu görüyorsunuz. Telefon çaldığı için durdurmuştum.
1000 kere çaldı.
Kusura bakmayın. Şöyle es almak isteyenler için ekranı bir küçülteyim. Daha sonra 3. soruya geçelim. Şimdi diyor ki M ve N tam sayılar olmak üzere FOF 360 eşittir 0 koşulunu sağlayan kaç tane x kare artı mx artı n polinomu vardır? Şimdi aslında soruyu gördüğünüz zaman zaten aklınıza gelmesi gereken birkaç tane şey var. Bunlardan birincisi ben burada f360'ı bulup yerine yazayım. Daha sonra m ya da n'den birini yalnız bırakmaya çalışayım. Böylelikle orada bir polinom bölmesi yapacağım ve bunların tam sayı oldukları bilgisini kullanacağım. Ya da şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bakın ben burada f360'ın oldukça uzun bir şey olduğunu görüyorum değil mi? Yani burada 360 kare artı 360m artı n. Şimdi ben artık bunu f360 olarak değil de mesela k olarak görürsem ne olacak bu durumda arkadaşlar? Bakın FOF 360'ı ya da başka deyişle FK'yı şöyle yazalım.
FK eşittir K kare artı MK artı N olmuş oldu. Ama ben zaten yukarıda bir tane değişkeni elimine etme şansına sahibim. Nedir o? Bakın ben burada arkadaşlar n'i k türünden ifade edebilirim. Dolayısıyla aşağıda yerine yazdığım zaman zaten sadece iki değişkenli bir denklemim olacak. Bakın böylelikle şurada n eşittir k eksi 360 kare eksi 360 m diyorum. Daha sonra gelip şurada n yerine bunu giriyorum. Bakın böylelikle arkadaşlar fk'nın ben 0 olduğunu zaten biliyordum. Fk eşittir k kare artı mk artı k eksi 360 kare eksi 360 m oldu. Ve bu da 0 eşit. Şimdi bakın sol tarafta iki tanesinde yalnızca m var arkadaşlar. Ve m'nin birinci derece ifadeleri olduğu için ben burayı m parantezine alabilirim. Dolayısıyla burada m'yi yalnız bırakabildiğimi görüyorum aslında. Mesela burada hadi bunları karşı tarafa atalım. Yani 360 m ile mk'yı karşı tarafa atarsak. Bakın son hali şuna dönüştü. K kare artı k eksi 360 kare eşittir. Sağ tarafta 360 m eksi mk oldu. Şimdi buraya da m parantezine alırsam artık polinom bölmesi yapmaya hazır hale geliyor. 360 eksi k süper. 360 eksi k'yı tabii ki sol tarafa gönderiyorum. Ve bakın artık son halini gerçekten elde ettik. M dediğim şey k'ya bağlıymış. K dediğim şey de k kare artı k eksi 360 kare bölü arkadaşlar 360 eksi k. Sen tam sayısın. Dolayısıyla buranın da bir tam sayı olması lazım. Buranın tam sayı olmasını nasıl sağlayabilirim? Tabii ki polinom bölmesi yapacağım. Hadi şurada hemen bölelim. Şu basit usulle bölelim burada. Eksi 360 kare bölü dedim. 360 eksi k. Şimdi tabii ki eksi k ile çarpıyorum. Eksi k ile çarpınca zaten k kare eksi 360k geliyor. K kareler birbirlerini yok ettikten sonra 361k eksi 360'ın karesi kalıyor. Şimdi 361k'yı yok etmek için de burayı eksi 361 ile çarpıyorum. Böylelikle arkadaşlar ne oluyor? 361k eksi 360 çarpı 361 geliyor. Şimdi bunları çıkarttığınız zaman 361k'lar yok oluyor. Yukarıda eksi 360 çarpı eksi 360 var. Aşağıda da 360 çarpı 361 var. Aşağı eksiyle birlikte geldiğinde en son burada 360 kalmış oluyor. Yani arkadaşlar bu polinom bölmesinin sonucu şu olmuş oldu bakın. M eşittir k kare artı k eksi 360 kare bölü 360 eksi k. Şurada bir eksi k eksi 361 tane zaten varmış. Sonuç olarak kalan 360 oldu. Yani 360 bölü 360 eksi k olaraktan yazabildik. Bakın denklem şu hale geldi. Ben m'nin dediğim gibi tam sayı olduğunu biliyordum. M zaten tamamen k'ya bağlıymış. Şurası da zaten k tam sayı olduğu için burası da arkadaşlar gene tam sayı. O zaman burası da tam sayı olmak zorunda. Yani 360 eksi k bir tam sayı ve 360'ı da tam bölmek zorunda. 360'ın kaç tane tam bölen olduğuna bakacağım tabii ki bu noktada. Şimdi burada aklınıza takılabilecek soruları tahmin ediyorum. Onları bir cevaplamaya çalışacağım. 2 üzeri 3 çarpı 45 kaldı geriye. O da 3 kare çarpı 5 üzeri 1 yapmış oluyor. Şimdi 360 eksi K'nın alabileceği pozitif değerler en azından arkadaşlar bunların tam bölenleri olacak. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. Kaç tane pozitif tam bölen olduğunu. Nedir arkadaşlar? 4 çarpı 3 çarpı 2 üstleri 1 arttırıp çarptım. Yani 24 tane farklı değeri ben burada K'ya aldırabilirim aslında. Peki aşağısı negatif değerleri de alabilir. Yani illaki burada 8 işte ne bileyim 120 gibi değerleri değil de 8 eksi 120 gibi değerleri de alabilir. 24'te de 2'yi çarparsam burası pozitiflerdi. Burası negatifler, negatif bölenlerin sayısını verdirecek bana. Yani negatiflerle birlikte olanın sayısını verdirecek. Dolayısıyla neg artı poz diyelim şuraya. Cevabın 48 olduğunu gördüm. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam K'nın 48 tane değer alabilmesi burada M ve N'nin de mi 48 tane değer almasını gerektirir? Evet. Çünkü neden? Ben burada K'nın herhangi bir değer aldırdığında mesela 360'ı bölen bir sayı düşünelim. 120 olabilir. Yani K'ya burada 240 aldırttırdığımda. Dolayısıyla M burada belirlenmiş oluyor. Yani K'nın bir değeri karşısında M de otomatikman bir değer alıyor. Zaten benim K dediğim şey de M ve N türünden bir şeydi. K dediğim şey zaten 360 kare neydi arkadaşlar? Artı 360 M artı neydi? K bir tane değer aldığında M belirleniyor. M de belirlendiği için otomatikman N de belirlenmiş oluyor. Yani her bir farklı K değeri için arkadaşlar bir M ve N değerleri belirlenmiş olacak. Dolayısıyla cevabın 48 olduğunu gördük. Şöyle SS almak isteyenler için de yine küçültelim. Şimdi kombinatörük sorusundan devam edelim. 6 farklı şapkası olan bir kişi ardışık 6 gün boyunca her gün bu şapkalardan birini takmıştır. Bu kişi herhangi iki ardışık günde farklı şapka takmıştır. Fakat ilk ve son günlerde aynı şapkayı takmıştır. Buna göre bu kişi bu 6 günde şapkaları kaç farklı sırayla takabilir diye soruyor. Şimdi bu tip bir soruyu görünce aklınıza ilk gelmesi gereken şey aslında bir özyinelemeli dizi yazmak. Fakat biz o özyinelemeli dizi mantığını kendimiz oluşturalım. Bakın elimizde 6 tane şapka var. Hadi bunlara A1, A2, A3, A4, A5 ve A6 demek istiyorum. Günleri temsilen de arkadaşlar şu çizgileri çekelim. Şimdi diyorum ki birinci ve 6. günde birebir aynı şapkayı takacaksın. Yani bunun için 6 farklı seçeneğim var. Sen bugünlerde A1'de takabilirsin, A2'de, A3'de, A4'de, A5'de, A6'yı da. Ama ben temsilen buraya A1 demek istiyorum. Bakın böylelikle arkadaşlar diğer günleri oluşturabilirim artık. Şimdi ikinci güne soruyorum. Sen birinci günden farklı şapka takacaksın. Kaç farklı şapka takabilirsin? 5. Diğer gün bir yandakinden farklı 5. Diğer gün bir yandakinden farklı 5. Diğer gün bir yandakinden farklı 5. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnızca burada bir tane problem görüyoruz. O da şu. Ben buraya A1 yazmamayı garanti altına almadım arkadaşlar. Yani ben oraya A1 yazdığım durumları da saydım aslında. Dolayısıyla o durumları çıkaracağım aslında. Bakın ilk başta hatalı bir şekilde yapılan hesaplamayı bulalım. Birinci ve 6. sıraya 6 farklı şapka konabilir. Diğer günler sadece şuradaki aynı olma ihtimali dışında hep yanlarındakilerden farklılar. Dolayısıyla arkadaşlar buradan 6 çarpı 5 üzeri 4 yani 625 çarpı 6'dan 3750 tane ihtimal geliyor. Ama dediğim gibi ben buraya A1 yazdığım ihtimalleri de saydım. Neden? Mesela bakın ben buraya 5 diyerekten buraya A2 koyduğumu saydım. Buraya 5 diyerek buraya A3 koyduğum ihtimalde saydım.
Buraya 5 diyerek buraya mesela tekrardan A2 koyduğumu saydım. Ama buraya 5 diyerekten A1 konulmama ihtimalini garanti altına almıyorum aslında. O yüzden zaten oraya A1 koyduklarımı da saydım. Diğerlerinde herhangi bir problem yok. Peki oraya A1 koyduklarımın sayısı ne diye baktığımda işte burada öz yinelemeli dizi mantığı hemen açığa çıkıyor. Bakın. Oraya A1 yazdıklarımı çıkaracağım. Yani bunlar A1'lerdi. Yani A1 derken aslında aynı olmasını kastediyorum. A2, A3 de diyebilirsiniz. Bakın buraya A1 yazdım, ihtimalleri de çıkaracağım. Şimdi diyorum ki buraya tekrardan 5, buraya tekrardan 5, buraya tekrardan 5. Şunların da zaten üçünün toplamı, hani üçünün toplamı derken üçünü yazabileceğim şey 6 farklı değer alabilir. Şimdi buradan da 6 çarpı 5 üzeri 3 geliyor. Fakat burada şunu görüyorum. Ya kardeşim ben buraya yine A1 yazılabilme ihtimalini hesaba kattım. Dolayısıyla onun içindeki ihtimalleri de çıkaracağım. Yani arkadaşlar bakın şekil şöyle bir şeye dönüşecek artık. Burada da bir aşağı geldiğinizde oraya A1 yazdıklarımı çıkardığımda A1, A1, A1. Bu da A1 hadi. Buraya 5 farklı şey, buraya 5 farklı şey diyorum. Yine buraya A2 koyduğumda buraya tekrardan A1 koyduğum ihtimalleri de saydım. Dolayısıyla arkadaşlar buradan da ne geldi aslında? 6 çarpı 5 kare geldi. Fakat bu da hatalı. Bunları da çıkaracağız son olarak. Yani şöyle son olarak yazdığımızda arkadaşlar A1, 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 A1 dedim. Değil mi? Artık buraya işte 5 tane şey yazdığım ihtimal kaldı. Oraya zaten 5 tane ihtimal yazabilirim. Çünkü bunların ikisi birebir aynı oldular. Şimdi bunları da çıkaracağız. Yani şekil şuna dönüştü bakın. Toplamda 6 çarpı 5 üzeri 4 saymıştım. Bunun içinden 6 çarpı 5 küpü çıkardım. Ama 6 çarpı 5 küpün içinde yan yana A1 koyduklarımı da saymıştım. Oysa ki yukarıda şu diğerlerinin her biri zaten birbirlerinden farklıydı. Tek sorun şunların ikisiydi. Yani ben yalnızca onların ikisinin aynı olduğu durumları çıkaracaktım. Şimdi ama onu çıkarırken de yaşadığım sorun tekrardan burada aynı olanları saydığımda. Dolayısıyla birbirlerinden çıkarta çıkarta gidiyoruz. 6 çarpı 5 üzeri 4'ten 6 çarpı 5 küp eksi 6 çarpı 5 kare eksi, bakın şunları da gereksiz yere saymıştık 6 çarpı 5 karenin içinde. Sonuç olarak onları da şöyle çıkartıyorum. Yani cevap bu olmuş oldu. Şimdi geldim 3750 zaten dışarısıydı. 150'den 30 çıkardım 120. 750'den de 120 çıkardım 630. Bunları birbirlerinden çıkartırsanız 3120 gelmiş oldu. Yani burada sayıyı değiştirseler de aslında siz mantığı anlamış oldunuz. Ben yukarıda hemen hemen hepsinin son ikisi hariç farklı olduklarını garanti altına almıştım. Daha sonra onları çıkartırken orada da bir tane daha son ikisi sorunu yaşanıyor. Tekrardan son ikisi sorunu yaşanıyor. Tekrardan son ikisi sorunu yaşanıyor. Şimdi şöyle SS almak isteyenler için ekranı bir küçültelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere. Zaten bu serinin inşallah hemen devamı gelecek.